Zaman hemen şu hızlısından testlerimizi yapıyoruz. İki testimiz var. Ondan sonra
Sol.
K-drop, sonra bir video, sonra oyun diye düşünüyorum. Pete kalem dar mı sağ mı diye bir seçenek yok. Mert'e yetki versene Discord geldiğinde. Ananı sikeyim ya.
Hani nerede?
Ya kanka bu niye direkt olarak böyle bir... Ama Yaren ya bu. Bence. Sesli kanallarda Mert. Dur çektim.
Ben çektim.
Mert'im.
Abi bir tane de ben yapabilir miyim en güzel kadın TikToker ya?
Tabii ki. Tabii ki dostum. Ekranımı izleyebilirsin Discord'dan.
Dur ya. Evet, tamam izliyorum, hazırım.
Ha, Onurcan Erdem Bey de geldi.
En baştan, en baştan.
Ne en baş?
Alo.
Alo HG.
Selamlar.
Aleykümselam.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Chat bir AS diyelim. Dur bir dakika. O zaman baştan açıyorum. 16 tur dedim. Başlat dedim. Anıl'ım hoş geldin. Anıl.
Ama hala gelemedi ya.
<laughs> Anıl hala gelemedi.
Anıl?
Anıl. Bir şey sorabilir miyim? <clears throat> En güzel kadın TikToker'da Merve Yalçın'ın ben niye yüzünü görmüyorum? Yani nereden anlayacağım? Ben <laughs> ne oldu? Barışçı oldum amına koyayım.
Yani Merve yüzsüz bir mi yani?
Nereden anla?
Ben anlamadım sen ne demek istediğini.
Alo.
Şu anda.
Heh.
Ama ben bu yayında konuşamam ki böyle her dediğimden.
Dostlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam dostu. Ya Semira Minta mı daha güzel, Merve Yalçın mı?
Aleykümselam.
Bence Merve Yalçın çok daha güzeldi.
Abi hani ben yapacaktım Baran Koç.
E kanka sen yorum yapmıyorsun. Bekle. Beni böleceksin, beni böleceksin.
Abi ben seçecektim. Ben Semira Mite'yi seçecektim amına koyayım.
Sen harbiden Semira Minta'yı mı seçecektin?
Hayda.
Kanka. Tamam ben Yaren Alaca'yı seçiyorum.
Kanka burada zaten Yaren'i
Çok şaşırtıcı.
Lan Nursel'i kim seçer zaten burada ki yani.
seçersin. Efendim?
Bu sağdaki kız bacağından vurulmuş bir kere, biliyor musunuz?
Ya bu ne gereksiz bir info amına koyayım ya. <laughs> Allah Allah. Harbi mi lan?
Evet, ayağından vuruldu bir kere.
Oo. Helal olsun, hala yürüyor.
Tamam geç, bir de şey İstanbul'da da arabayla birine saldırmışlar bunlar. Bunlara hiç oy vermeyelim kanka, geç.
Aa, bu vardı.
<chuckles> Bu ne amına
Bir de
Kanka bir şey diyeceğim. Bu senin söylediklerin herkesin bildiği şeyler mi?
Çete mi sandın?
Sen özel bilgileri mi söylüyorsun?
Yok yok, story bir story atmışlardı
Ha.
yok, bunlar hatta habere çıktı.
ya.
Bu bir de Pelonuz diye bir kız vardı.
Oğlum.
O ikisi birine saldırmıştı. Haberlere çıkmış abi.
Allah Allah. Aşiret mi bunlar?
Bunlar çete o zaman.
Çete o zaman. TikTok Flix. Aşiret mi bunlar o zaman?
Ben Yaren Alaca diyorum.
Onurcan Bey siz?
Ben de Yaren Alaca diyorum.
Ya bu Yaren ya.
Daha ne kadar Yaren Alaca diyebilirim ki zaten.
<laughs> Sağ boş, o yüzden sol diyorum.
Ben sağ dolu olsa da Duygu Aycan diyorum.
Evet.
Buse Korkmaz mı Ceren Yaldız mı?
Hayda.
İkisine de oy veremiyor muyum kanka?
Ceren Yıldız.
Şey o...
Soldaki bir tık boş. Geç sağa seç direkt.
Ya yanlış söyledim bu arada.
Oo.
İkisine de oy vermemezlik yapamıyor muyum? Alt F4'ü basamıyor muyum yani?
Hayda.
Buse Korkmaz mı Ceren Yaldız mı? Ya şimdi güzellik olarak yapacaksak sevip sevmemeye geçerek Buse Korkmaz diyorum.
Ver ver, Buse Korkmaz'a ver.
Güzel kadın.
Ne?
Ne?
Evet. Ya siktir git.
Ne?
Ya
Ne?
Sağdaki Ceren ablacığıma veremem.
siktir git ya.
Hiç kusura bakmayın. Evli barklı çocuğu var. Petek Alemdar'a rakip bile yok bak düşün. Sağ boş amına koyayım.
Keşke boş olan yerlere biz koysaydık.
Ha kafadan mı? Ama ya varsa testte onu bilemeyiz ki.
Evet. Doğru. Bir de hangisini hangisini koyduk ne bileceğiz.
Tamam mesela sağ Sıla Dündar koydum. Sıla Dündar mı Berfin Mis mi?
<laughs> Ben Sıla Dündar diyorum.
Ama sağa basamıyorum ki.
Sıla bu arada.
Sağa basınca yine solu seçiyor boş olduğu için.
Tamam. Bu testi geç o zaman. Bu nasıl test? Böyle olmaz.
Şey 16 yaptığım için öyle oldu.
İleride bunlar... Ha, tamam o zaman ver ver.
Berfin diyorum. Uzun makarna mı Sera mı?
3.
<laughs> Bu yani.
Ha. İkisi birbirinin aynısı değil mi bunların?
Uzun makarna mı Sera mı? Evet çok <laughs> benziyorlar ama. Hayır, uzun makarnaya benzeyen başka bir kadın var.
Ayda Kutay'dı o. Ayda Kutay'dı.
Ayda Kutay lan kardeşler gibi ya.
Hepsi aynı değil mi bunların?
Tıpatıp aynı gibiler.
Ben sol diyorum burada.
Sera çok mu estetik ya? Gerçi bu da estetik ki. Mert?
Ben söyleyeyim size niye sol dediğimi.
Ha.
Sera Semih Varol'a çıkmak gibi bir hata yaptı zamanında, o yüzden.
Sol kanka, direkt sola basar mısın?
Gerçekten mi?
Ver ver sola ver ver sola ver.
Gerçekten mi?
Ver kanka, ver. Ver bas sola
Sol,
Tamam daha
kanka, bas.
sol, sol.
açıklamaya gerek yok kanka.
İyi yapmış mı?
Aha.
Oo, Cemre Solmaz'a büyük kayıp.
Oo.
Kanka kimse kusura bakmasın.
Kanka.
Yani Cemre Solmaz Feride Özdinç vs'sinde Feride alır. Ya çünkü
Ben seni bir daha Feride ile yan yana getirmeyeceğim ama.
ya ne alaka amına koydum <laughs> Allah Allah.
<laughs> Sen gözü dikmişsin. Ben seni her testi izliyorum hep Feride'ye veriyorsun sen abicim.
<laughs> Ya siktir git kanka. Ya Cemre tamam sana soruyorum Mert. Cemre Solmaz vs Feride Özdinç.
Feride kanka.
Kanka sen de mi gözünü diktin o zaman?
Kanka neler diyorsunuz ama? <laughs>
Tövbe tövbe.
Ne diyorsun oğlum?
Ya sen bana diyorsun ya.
Benim arkadaşım o şerefsiz.
Benim değil mi amına koyayım?
Ben buradan gidiyorum. Beni yanlış lanse ediyor bu çocuk.
Ya hayır gitme gitme hayır gitme. Gitme gitme. Kötü hissederim kendimi, gitme.
Yarın Alaca diyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Yaren Alaca ben de Yaren Alaca diyorum. Aa.
Burada ben Petek diyorum.
Bence tartışmasız ya.
İyi vs. Ama iyi vs ya.
Bence de ya.
Bence Merve Yalçın da güzel. Ama Merve'nin fotoğrafı çok kötü. Yüzü yok. Mert.
Ne demek?
Mert.
Ben bunun daha detaylısını hazırlarım ya. Daha böyle fazla kişi oranla.
Harbiden daha mantıklı evet. Petek diyorum. Mert öldü galiba.
Yok ya, yengem olur.
Ha. <laughs>
Yorum yapmıyorum burada.
Uzun makarna mı Berfin Mis mi?
Berfimiz
Berfin'in şarkısı var mı hiç?
var, bayağı var hem de.
Ya
Sanki ben bir yerden Berfin Mis...
Kanka şey yok, bir şey yok, dönüşü yok gibi bir şarkısı var, onu açar mısın?
Dur bakıyorum hemen.
Çözümü yok, çözümü yok.
Bu mu? Oha 1.9 milyon.
Evet.
Aç aç.
Biraz da hep
Yanımda kalsan, benimle gökyüzünde dursan, seni de rüyalarda
Çok tiz lan sesi.
Devam.
sarsan, ayıkta kalmayalım asla. Biraz da hep yanımda kalsan.
Daha fazla geçmişte duramam. İstesem de aradığımı bulamam.
Duramam. Bulamam.
Hatıralar karışıyor dumana.
Bir şey sorabilir miyim? Paralı feat mi?
Bilmiyorum.
Çok yakın arkadaş bu ikisi.
Tamam.
Ne olacağını bilmiyorum bu ara. 17'imde reddedildim ailemden. Çok sikimde memnundum halimden.
Niye?
Depresanlar bundan bile daha iyiyken bir o kadar zalimler.
Zaten karışıyor içkiler bu kanıma ve gecem bile gündüze.
Gündüze. Oğlum ben bu şarkıyı çok seviyorum kanka.
Kanka şey çok kötü. İkisinin sesleri o kadar uyuşmuyor ki rahatsız edici bir ses tonu oluşuyor.
Berfin bu cuma da bir tane şarkı çıkarıyor. Mir diye bir elemanla düet.
Ben bir Baharcan'dan vibe aldım.
Ya şey çok kötü. Sesi çok tiz, diğerinin bir tık pes. Baran Yücelen oldum amına koyayım. Uyuşmuyor yani. Ben dinlerken rahatsız oldum şu an.
Uçurum dinleyelim o zaman bir tur.
Ne?
Uçurum dinleyelim bir tur o zaman.
Uçurum hangisiydi?
Merve Yalçın The Best.
Hayda.
Ya kanka aramı bozacaksın insanlarla amına koyayım ya.
Ne var oğlum şarkısını dinliyorum.
Ayrılar değil mi şu an?
Evet.
Hı hı. Bu kadar kötü olma ya bana.
Yanında.
Ben Merve Yalçın'ın sesini beğeniyorum bu arada.
Evet.
Ben yine hepten durgun.
Olabilir.
<laughs> Olabilir, sakat galiba.
Saygım arttı.
Olabilir.
Sen de yanımdan vurdun. Yarı yolda bıraktın gittin yanımdan.
Salındın düştün gönlüm helalim saymıştı.
Kanka ben bu adamın sesini beğenmiyorum ya. Bir garip bir sesi var.
Kaldı, dönüp aldı.
Beni dağlara.
Teşekkür ederim abi.
Gittin yine adamın yerine sardın. Aa,
Teşekkür ederim kanka.
Ya bir sürü şey söyleyeceğim de gerçek hayatta beni bulup döverler diye söylemiyorum.
<laughs>
Söyle söyle ya, ben hazır bekliyorum posta açık zaten.
Hayır.
<laughs>
The Best sokakta dans eden değil mi? Bilmiyorum. Atanamamış Semih Cenk diyebilir miyiz?
Evet evet.
Diyemeyiz kanka. Ya Semih Cenk'le The Best'i ananın ki kanka.
The Best şeyle sevgiliydi bu arada. Cansu Tekin'le ayrıldılar ama.
Ne zaman?
Yakın zamanda ayrıldılar. Hatta Cansu ev değişti ayrıldıktan sonra.
ya buna yer altından
<laughs>
Ben niye bu kadar,
notlar gibi.
Bu ne amına koyayım sen? Neleri biliyorsun?
ben niye bu kadar şey diyorum ya?
Neleri biliyorsun ya? Uzun makarna Berfin.
Mert Eren hakkında bir şey.
Mert Eren hakkında bilmediğimiz bir şey var mı abi sende?
Harbi ben bile bilmediğim bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Araştırma. Yok galiba.
Yok galiba. Henüz mü yok ya da?
Henüz yok.
Tamam.
Buluruz illa ki.
Tamam.
Ben yaparım bir şeyler, sen merak etme.
Uzun makarna mı Berfin Mis mi? Güzellik olarak.
Bilemedim ya. Chat.
Sol.
Sol mu sağ mı?
Sağ.
Sol sol.
Sol ya.
Sol ver geç ya.
Bence de sol abi. Sağ da kötü. Şimdi aa, instalok sağ atıyormuşum değil mi?
Aa, sağ atacak kanka zaten biliyoruz, şov yapma amına koyayım.
Ha, aynen aynen. Kanka Buse Kork ama bak.
Yine sol.
Ha, yine sol ki.
Yine sol.
Yine sol ki. Mert sence?
Ya başka test yapalım ya, bu test almadı bu.
<laughs> Sol abi, düşünmeye gerek yok. Evet yani. Ananı sikeyim ya.
Al hadi.
Hayır ya. Çok zor ya.
Ha. Evet, çok zor.
Çok zor ya.
Çok zor ama ben sağ derim buna.
Of.
Yani şeyi düşününce Yaren aşırı güzelleşti son böyle bir, bir buçuk yılda falan. Yani bayağı.
Sol sol.
Chat. Chat petek diyor full.
Baba Petek bence de ya.
Ya petek böyle güzel ama.
Evet.
Hani Yaren'de de farklı bir vibe var.
<laughs> Sevgilisi var mı?
<laughs>
Güzel ama.
Saçmalama, linç yersin. Çok sikimdeydi kanka. Aa, linç yemeyeyim. Çok pardon. Ya Petek Alemdar mı Yaren Alaca mı? Bahçeli bile gelse o bile sol der.
Evet, çık.
Ne alaka ya kanka? Bahçeli'nin konuyla ne alakası var? Ya ben sarışın seviyorum. Sağ vereceğim galiba ya.
Ver ver.
<laughs> Mert. Yaren'i seçerse sırf arkadaşlar diye seçer. Ya alakası yok oğlum. Yaren'le hayatımda bir kere görüştüm ya. Sağ diyorum. Ama Petek Hanım da çok güzel. Vallahi öz yengem.
Hadi.
Aa!
Aa.
Sonra arkadaşlarını bıraktı.
Bas sola.
Abi Feride'nin fotoğrafı hileli ama amına koyayım yani.
<laughs> Mert. Ne alaka ya? Allah Allah. <laughs> Salak ya. Yaren abi bence.
İnsan otomatik bir sağa tıklayası geliyor.
<laughs> Bence sol. Bence net sol. Net.
Gerçekten bak, fotoğraflarla alakasız Yaren mi Feride mi?
Güzellik olarak mı?
Her şey.
Şimdi ney? Her şey ney?
Ne bileyim amına koyayım.
Baba seç birini gidelim amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Seç birini gidelim.
Her şey ney?
Beni aramı bozacaksın amına koyayım.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, ben bu sesle Alt F4'e basarım. <laughs> Kimse kusura bakmasın.
Bravo abi, bravo.
Ben o iki soru tercih yapamam yani.
Terbiyesiz herif ya. Yani terbiyesiz bir insansın ya.
<laughs> Eyvallah.
Ya bunun daha şeyi yok mu böyle?
Neyi?
Direkt influencer odaklı var mı ona bakayım ben bir dur.
Dur testler diyeyim. Şimdi buradan bir dakika Türk Ya en güzel göt var kanka.
Aha. En güzel şey.
Yapalım.